Merhaba hanımlar. Şimdi size çok kolay, canınız istediğinde beş dakikada yapabileceğiniz un topalağı tarifi vereceğim. Konya yöresine ait bir tarif. Konyalı hemşehrilerim bilirler. Hatta merak ediyorum, bilenler yazarsa yorumlara. E, fakat ben bu un topalağının farklı bir versiyonunu yapacağım. E, umarım Konyalı hemşehrilerim bana kızmazlar ama deneyin. Bence böyle de çok güzel oluyor. Orijinali de çok güzel. Nasıl farklı yapacağım? Sadece ununu, normal un değil, tam buğday unu kullanacağım. Şimdi yaparken farklılıkları da beraber göreceğiz. Hadi birlikte başlayalım. Önlüğümü taktım, eldivenlerimi de giydim. Başlıyorum un topalağımızı yapmaya. Bir bardak tam buğday unumuz var. Kaseme boşalttım. Bir çay bardağından biraz az ince bulgurumuz var. Hatta bunun hepsini şimdi ilave etmeyeceğim. Bazen fazla gelebiliyor. Şu kadar bıraktım. Ölçüsüne göre ekleyeceğim. İyice ikisini karıştırıyorum. Yarım bardakta suyum var. Bununla yoğuracağım. Şimdi bunun içerisine normalde tuz haricinde başka hiçbir şey katılmıyor orijinalinde. Dışında, e, en son göreceksiniz mantı gibi yendiği için üzerine yağ yapılıyor. O yağın içerisine nane yakılıyor ve arzuya, isteğe bağlı olarak pul biber katılıyor. Fakat ben hamuru yaparken farklı dediğim, içerisine bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir silme çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bence böyle de deneyin derim. Bana kızmayın, çok güzel oluyor. Niye kızmayın deyip duruyorum, onu da söyleyeyim. İnsan bazen alıştığı şeylerin dışına bir anda çıkamıyor. Ben şahsen bir Konyalı olarak bu sene Konya'ya gittiğimde orijinal, yani orada doğmuş, büyümüş, yaşayan Konyalıların bile etli ekmeği limon sıkarak yediğini gördüm. Gördük daha doğrusu. Acayip tepki verdi. Nasıl olur yani, nasıl yersiniz? Bu lahmacun mu, bu etli ekmek yani, hakkını verin diye. Artık isteğe göre öyle alışılmış ama normalde etli ekmek limon sıkılarak yenmez. Ben yıllar önce burada arkadaşlarıma etli ekmek getirdiğimde onlar böyle limon sıkarak yemişlerdi, İstanbullu çocuklar. Tepki vermiştim ya, ne yaptınız benim etli ekmeğimi diye, haklılarmış. Konyalılar bile artık öyle yiyorlarsa. Yani o yüzden diyorum, bazen orijinalin dışına çıkabiliriz ama bunun işte özü güzel, özünden birçok şey üretilebiliyor, sağlıklı yemekler yapılabiliyor. Suyumu yavaş yavaş ekliyorum ve yoğuruyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Çok fazla döndürmeme gerek kalmadı. Kıvam çok iyi. Ee, ayırdığım, e, ince bulguru eklememe gerek kalmadı. Ölçüler tamamen tuttu. Yarım su bardağı un. Ee, Bir bardaktan az ince bulgur ve yarım bardak da su. Şimdi bunu nasıl yuvarladığımı göstereceğim size. Hamurdan bir parça elime alıyorum. Şöyle elimde bastırıyorum. Birazcık da elime un döküyorum. Yapışmaması için. Kaseme de döküyorum. Ve bakın şöyle iki parmağımın arasına sıkıştırarak, burada elimde eldiven olmasa daha kolay olur. Bastırarak misket büyüklüğünde un topalağı dediğimiz bu topalak bu. Bazıları toparlak diyor ama topalak diyoruz biz. Bu şekilde yuvarlayarak, eldivenden zor oluyor. Yavaş yavaş yuvarlayarak. Nasıl olsa size yedirmeyeceğim. Eldiveni çıkarıp yapayım bari. Evet, topalaklarım hazır. Elimle yuvarladığım topalaklarımın üzerine biraz un serptim. Burada bir su ısıttım tencerede. Çok kaynamadan suyun içerisine bu topalakları şimdi atacağım. Önce yağ ilave ediyorum birazcık. Yani makarna haşlar gibi düşünebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum yapışmasını engellemek için. Topalaklarım böyle haşlanmak üzere. Mantı gibi düşünebilirsiniz. Suya ilave ediyorum. Birazcık daha elimle alıp, e, şöyle suyuna iki çay kaşığı gibi un da ekleyebilirsiniz. Daha böyle kıvamlı olsun diye karıştırıyorum. Kısık ateşteydi suyum, kaynadıktan sonra kısmıştım. Hafif orta ateşe alıyorum. Yapışmasını engelleyecek şekilde arada karıştırarak pişirmeye bırakıyorum. yirmi dakika sıcak suda haşlanan topalaklarımı suyuyla birlikte tabağa aldım. Üzerine yoğurt ekledim. Şimdi naneli ve pul biberli tereyağımdan da üzerine gezdiriyorum. Çıtır çıtır ses çıkıyor. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ve tadım yapma zamanı geldi. Evet, bu kaşıkla tadım yapayım. Un topalağımla karşınızdayım. Hmm, sıcacık. Ve şu an saat on olabilir. Her zaman akıllı bir danışan olamam. Diyetisyenime sevgiler. Bazen de kaçamak yapan bir danışan olabilirim. Şimdi sıcakken atayım ağzıma. Hmm. Ben yine bayıldım. Özenenler burada mı? Lütfen beğenin ve yorumlara yazın. <laughs> Ben keyfe devam.